Akıllı Hans'tan bahsetmek istiyorum. Clever Hans. Hans bir at. Bir de bakıcısı var. Wilhelm von Osten, Alman ve matematik hocası. Hayvanlarla da yakın iletişim halinde William. Ve e, diyor ki ben atlara bir şeyler öğretebilirim. Bunlar zeki hayvanlar diyor. Öğretiyor da gerçekten. Soruyor mesela iki kere iki kaç? Dördün olduğu e, şeyi işaretliyor hayvan ya da dört kere toynağını basıyor. Bunun üzerine sirklerde çalışmaya başlıyorlar. Para kazanmaya başlıyorlar. Para kazanmaya başlayınca birilerinin de dikkatini çekiyor bu durum. Ne oluyor bunlar, sahtekar mı, yalancı mı, dolandırıcı mı diye araştırıyorlar. Psikologlar gidiyor geliyor, uzmanlar araştırıyor. Bakıyorlar, kendileri de aynı soruları sorsalar hayvan doğru cevap veriyor. İlla William von Osten'ın sormasına gerek yok. X biri de sorsa doğru cevabı veriyor. Y biri de sorsa doğru cevabı veriyor. Bu sefer başka şeyler deniyorlar. İşte hayvanla kişinin arasına perde koyuyorlar mesela. Bu sefer hayvan bilemiyor. Hans cevabı bilemiyor. Sonra anlaşılıyor ki Hans'ın bir özelliği var ve Hans beden dilini okuyor. Mimikleri okuyor. Özellikle kişi, soruyu soran kişi doğru cevabı veriyorsa vücudundaki değişimleri algılayıp orada duruyor Hans. Ve bunun üzerine de insanlar işte akıllı Hans adını veriyorlar. Halbuki çok güzel beden dili okuyor. Şimdi bu bizim için önemli bir ayraç. Biz de karşılaştığımız insanlar hakkında hemen bir fikrimiz olur ya ilk on on beş saniyede. Ön yargı diyoruz biz buna. Bir kişinin gördüğümüz anda bizdeki etkisi geçmişten gelen referanslara dayalıdır. Yani bu ne demek? Eskiden ona benzeyen bir kişiden zarar gördüysem ben, davranışlarım ona göre gardımı almış vaziyette olacak ve ben gerileceğim. Ee, negatif duygular besleyeceğim. Bu beslediğim negatif duyguları ona yansıtacağım. O da aynı şekilde bana cevap verecek. Beden dili okumanın böyle bir yanı var konumuzla ilgili olarak. Peki Pigmalion efekti dedim. Pigmalion efekti nedir? Pigmalion kimdir? Galatea kimdir? Biraz da ona değinelim.
Biliyorsunuz Afrodit köpükler içinde Kıbrıs'a yakın bir yerlerde dünyaya geliyor. Ve e, aşk tanrıçası, çok da güzel bir tanrıça. Bazı kızlar Afrodit'e meydan okuyorlar. Biz senden daha güzeliz diye. Ve Afrodit bunlara çok kızıyor, cezalandırıyor. Onları fahişe yapıyor. Ve sonrasında onlar da e, her yerde, ortalıkta, orada, burada, her yerde birileriyle birlikte oluyorlar. O arada da Pigmalion adında bir heykeltıraş var. Ve heykeltıraş bunlardan o kadar tiksiniyor ki bunların yüzünden hiçbir kadınla beraber olmuyor. Hiçbir kadınla e, bir ilişki, evlilik ve benzeri hiçbir şey düşünmüyor. Nefret ediyor kadınlardan. Ama bir gün düşünüyor, diyor ki hmm, ben muhteşem bir kadın yapsam nasıl olur acaba diyor ve başlıyor fil dişinden kadın yapmaya. Mükemmel bir kadın yapıyor. Her seferinde bir yerinde hata buluyor, düzeltiyor. Başka bir yerde hata buluyor başka bir gün, düzeltiyor. En sonunda artık hata bulamayacağı bir hale geliyor. Ama bu sefer de ne oluyor biliyor musunuz? O kadına aşık oluyor. Bu fil dişinden olan kadına aşık oluyor. Ona elbiseler giydiriyor, dışarı çıktığında hediyeler getiriyor, çiçekler alıyor ama fil dişinden, canlı değil. Ve bir gün Venüs bayramında Afrodit'e dualar ediliyor, e, dilekler dileniyor ondan. O da yalvarıyor Afrodit'e. Ne olur lütfen, lütfen sevgili Afrodit, sevgili tanrıçam, sana adaklar adayacağım. Lütfen bu heykelim canlansın diyor. Heykele de bir ad veriyor bu arada. Heykelimizin adı da Galatea oluyor. Galatea canlansın diye adaklar adıyor ona. Sonra eve döndüğünde yine öpüyor heykeli. Ah, bir bakıyor bu sefer bir değişiklik var. Bu sefer buz gibi değil, böyle hafif bir ısınma var. Sonrasında karşılık da veriyor ve bunlar evleniyorlar. Artık Afrodit onun duasını kabul etmiş, adağını kabul etmiş. Galatea çok güzel bir hatun oluyor. Kanlı canlı birisi oluyor ve evleniyorlar.
Araştırmacılar da diyor ki bize, eğer bir şeyi gerçekten isterseniz ve bunun için de çaba gösterirseniz bu gerçekleşecektir. Ama bir de şöyle bir durum var. Bu pozitif de olsa, negatif de olsa böyle. Yani pozitif bir şey isterseniz ve onun için uğraşırsanız gerçekleşebilir. Negatif bir şeyde de öyle ki ket vurma diyoruz biz buna. Yapamam, edemem, ben zaten onu yapamam ki. Kurbağa hikayesindeki gibi, bilir misiniz o hikayeyi bilmiyorum. Ee, kurbağalar arasında bir yarış var. Kuleye tırmanacak olan birinci olacak. Yolda herkes bir şey söylüyor. Yok yapamazlar, edemezler, yapamayacaklar, bitiremeyecekler, tırmanamayacaklar. Herkes bir şey söylüyor. Ama en sonunda bir kurbağa başarıyor. Diyorlar ki nasıl, nasıl başardın sen bunu? Kurbağa sağırmış. Etraftan gelenlere aldırmamış. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bir kere öncelikle biz kendimize güveneceğiz. Kendi istediklerimiz için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hani şimdilerde çok diyorlar ya, evrene mesaj gönder. Evrene mesaj gönder <laughs> deniyor ya. Öyle değil. Yani e, ne ister evrene gönderin, ister Allah'a gönderin, nereye gönderirseniz gönderin. Ama şöyle de bir şey var, bunu unutmayalım. Ağzımızdan çıkan söz bütün dünyaya dolaşıyor ve bize geri geliyor. Yani olumsuz düşüncelerle, negatif düşüncelerle kendimize ket vurmayalım. Bunun gibi bir e, deney daha var. Ben sosyal psikolojiyi çok seviyorum ve sosyal psikolojide de hem insan psikolojisini hem de e, sosyal hayatı etkileyen deneyler var. Şimdi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Rosenthal ve arkadaşı bir deney yapıyor. Bu deneyde öğrencileri iki gruba ayırıyorlar. Hepsi ortalama zeka seviyesinde ama bu öğrencilerin iki gruba ayırıyorlar. Bir grupla bir öğretmen ilgileniyor, diğer grupla diğer öğretmen ilgileniyor. Gruplardan bir tanesi için diyorlar ki öğretmene, bak senin grubundaki çocuklar çok özel çocuklar, çok zeki çocuklar, bak zeka testinde çok iyi dereceler yaptılar diyor. Öbürüne de sizdeki çocuklar işte normal çocuklar.
Bir sene sonra araştırma yapılıyor. O gruplar üzerinde tekrar tekrar zeka testleri yapılıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Aslında hepsi ortalama bir zeka seviyesine sahip olan çocuklarda senin grubundaki çocuklar zeki denilen öğretmenin öğrencileri gerçekten inanılmaz fark yaratmış. Zeka seviyeleri artmış, başarıları artmış. E o zaman demek ki motivasyon da bizim için çok önemli. O öğretmen belki normalde göstereceğinden daha fazla tolerans gösterdi. Daha anlayışlı oldu, daha sabırlı oldu. Ah canım ya, bugün de işte belki modu düşüktür, belki şöyledir, böyledir deyip beden diliyle, kah dokunarak, kah sözleriyle, yani biraz da bizim Hans'ın beden dilini okuması gibi öğrencileriyle daha farklı bir iletişim kurdu. Onlara daha çok zaman ayırdı. Ama diğer grupta ki öğrenciler hata yaptığı zaman aman canım bu zaten geri zekalı deyip öğretmen üstünde durmadı. Onlarda da gerileme oldu. Bu da literatür, literatürde Rosenthal etkisi olarak geçiyor. Oradaki psikologlardan birinin adına ithafen. Demek ki öncelikle kendimize güveneceğiz. Evet, e, olumlamalar var ya, işte ah işte bugün de e, şöyleyim, bugün de böyleyim, çok başarılıyım, çok iyiyim. Yok. Yani sadece söylemeyle olmuyor. Nasıl ki aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Önce biz kendimize güveneceğiz. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Ondan sonra isteyeceğiz ve gelecek. Ama bunun için de asla olumsuz mesajlar göndermeyeceğiz. Şimdi motivasyon, motivasyon, motivasyon dedim. Benim aklıma hep şu konu gelir. Atamızın sevdiğim bir sözü vardır. <laughs> Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Acaba <laughs> bunu söylerken motive etmek için mi söyledi? <laughs> Bilemiyorum. Ee, yoksa gerçekten öyle miyiz? Ama İnsanlığın varoluşundan beri olduğumuz kesin, potansiyelimizin olduğu da kesin. Bu potansiyelimizi kullanabilmemiz dileğiyle hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Unutmayın, bilgi hatırlanandır. Platon'la bu akşamı da sonlandıralım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.